Evet, kedi burada. Her tarafta kedi var arkadaşlar. Sevimliler. Burada otel neymiş? Stiger Otel var. Saat kaç oldu ya? Şimdi burada hep Aa, evet arkadaşlar, siz nereden katılıyorsunuz? Yazın bakalım yorumlara. Buradan parkın içine gireceğiz. Maçka. Bakalım parkta bizi neler bekliyor. Sarı sarı çiçekler açmış. Sarı sarı bir gün. Burası Maçka Demokrasi Parkı. Her tarafta sarı papatyalar. Oradaki otel, tam otel böyle sahile bakıyor zaten. Karşıda Beşiktaş stadı var. Buraya geliyorum, biraz temiz hava alıyorum arkadaşlar. Temiz hava, bol güneş diyeceğim ama güneş yok. Hava çok serin. Bak bir abimiz koşuyor, geliyor. Bak koşarak geliyor. Koş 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 koş. Parkın burada her yerde kedi var. Bak burada da var. Kedi severler. Ne haber? Ne haber? Ne yapıyorsun sen burada ya? Aha geliyor. Başladı gelmeye. Sarılma bana. Git. Sen ne yapıyorsun? İyi misin? Sev beni diyorsun ya. Seveyim. Ay. Uuu, kıdı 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 kıdı. Bu da alttan ayağıma bulanıyor ama. Heh, oyna oyna. Evet. Numaracı seni. Ah sen <laughs> niye? Buradayım. Buraya bak. Seni izlesinler. Merhaba. <laughs> O da orada numara yapıyor bak. Bu burada. Merhaba, merhaba. Küçük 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 küçük. Parkın bunlar müdavimleri. Değil mi? Beyaz kedi. O nasıl bir duruş? Sen burada oturmaya devam et, tamam mı? Hadi görüşürüz. Gel buraya gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çık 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 çık. Gel. Yukarı çıksın. Lan. Pişt, buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel kedicik. Gel gel gel. Yukarı gel yukarı. Oğlum ayaklarıma. Bak. Ayaklarıma dolanıyor. Bak bak bak. Numaracı seni. Sen numara mı yapıyorsun ya? Hop. <laughs> Gelsene buraya. Gel buraya. Merhaba. Kaçtı. Evet. Kedi bizi sevdi de. Bu arada internetimiz açık, tamam. Parkta biraz hava alalım, sonra döneceğiz arkadaşlar.